Merhaba. Bugün haftalık olarak eril dişil açılımını yapacağım. Dün aslında ben yaptım. Fakat benim telefonumda bir takım sıkıntılar çıktı. 3 kere videoyu çektim. Üçüncüde bile kapanmaya başladı. O yüzden yapamadım. Yani dün çok koymak istedim. Güzel de çıkmıştı açıkçası ama koyamadım. Şimdi bakalım, platoniklere açılım yapacağım bu hafta içinde mutlaka. Ama öncelikle ben bir eril ve dişilin durumuna bakmak istiyorum. Şöyle alsam. Şimdi öncelikle eril kartlarımızı seçelim. Bakalım eriller şu anda ne durumdalarmış. Umarım gözüküyordur. Şöyle yapayım. Şöyle yaparsam sanırım kartlar çok rahat bir şekilde gözükür. Şimdi bakalım. Işığı da yakamadım. Elektrik yok. Aslında sabah çekim yapacaktım. Onu da yapamadım. Hem internetim yok hem elektriğim yok. Bunu da bu arada şey olarak yükleyeceğim. Büyük ihtimalle geç bir saatte yükleyebilirim. Bu arada yorumlarınız için gerçekten çok teşekkür ederim. Çok mutlu ediyorsunuz beni. Şimdi bir de enerji durumuna bakalım. Bakalım eriller ne durumdaymış. Daha sonra kartlarımı kaldırıp dişillerin durumuna ve olası geleceğe bakacağım. Arkadaşlar eriller şu anda özgüvenle alakalı konularda bir takım çabalar harcıyor olabilirler. Yani birinci çakra bize kök çakrayı anlatır ve kök çakra özgüvenle alakalı. Belki şu anda kendilerine tam olarak güvenemiyor olabilirler. Ama bununla ilgili bir çaba içerisine girdikleri bir enerji var burada. Pekala, bakalım şimdi kartları bir açalım. Ay çok güzel geldi. <laughs> Zihin kartlarına bayıldım. İnşallah devamı da. Şöyle yapsam kartlar umarım gözüküyordur. Farklı bir telefonla çekim yapıyorum. Şimdi arkadaşlar, yakın geçmişte zihinde bir gelmek, bir zafere ulaşmak, sizinle ilgili bir atılım yapmak içerisinde olduklarını görüyorum. Zihin bunu çok düşünmüş ve bu konu paylaşma ile ilgili bir konu. Yani size karşı duygularını açmak, sizinle vakit geçirmek, güzel günleri paylaşmakla ilgili bir düşüncesi varmış eril enerjinin.
Şu ana baktığım zaman aşıklar ve tembellik kartı ile birlikte gelmesi arkadaşlar şu anda zihinde bilince aşık olduğunu, size karşı duygularının ne kadar yoğunlaştığını ve bu aşkı artık yaşamak istediğini fakat şu anda bir tembel enerjide olduğunu gösteriyor. Peki yakın gelecekte ne olacak diye baktığım zaman bu zamana kadar ketum enerjilerde davranan eril enerjiler artık barışmak için, artık uzlaşmak için, sizinle bir araya gelmek için artık kendilerine salıverme durumuna geleceklerini görüyorum ben burada. Salıverme kartı bize artık o zihinsel olarak kendine ket vurduğu engellerinden artık bırakacağı anlamına geliyor. Zihin bölümüne bayıldım. Pekala, kalpte neler oluyor? Şimdi yakın geçmişinde arkadaşlar burada bir terk ediş enerjisi olabilir. Dişiller arkasını dönüp gitmiş olabilirler. Şu anda konuşmuyor olabilirsiniz. İletişiminiz olmayabilir. Kolektif bir açılım olduğu için bunu hani uzun vadeli olarak da düşünebilirsiniz. İşte 3 sene, 1 sene, 6 ay vesaire kendi hikayenize göre almanız gerekiyor. Burada artık dişilerin gidişiyle eril enerji bir şeylerin artık tam anlamıyla bilgeliğine ulaştığı bir süreçte. Artık bir şeyleri kalpte ustaca, bilgece artık neyi nasıl yapması gerektiğini, yani dişilerin onlardan gidişi veya arkalarını dönmesi bir farkındalık durumuna sokmuş erilleri. Yakın geçmiş kalp gündeminde. Peki şu anda ne var diye sorduğum zaman kalbinde bir kere dişil enerji kalpte çıktı. Siz dişil enerjiler kupa kraliçesi olabilir. Su grubu olabilirsiniz, olmayabilirsiniz. İşte yengeç, balık, akrep burcu olabilirsiniz veya doğum haritanızda bu burçların etkisi çok fazladır. Veya diğer bir senaryoyu söylüyorum. Kupa bize anaçlıktan, şefkatten, sevgi doluluktan bahseder. Böyle bir insan sizseniz bu kalpte kesinlikle size karşı hisleri çok yoğunlaşmış bu insanın. Yani erilin şu anda düşündüğü şey artık ben bu dişilim için kendimden bir takım belki bencilliğimden, belki egomdan bir şeylerden ödün vermem gerekiyor. Ve bunun zaten farkındalığına ulaşmış bir eril enerji var karşınızda. Peki olası gelecek kalp gündemine baktığım zaman kılıç altılısı bir zorunlu terk edişi anlatır. Şimdi iş için bir yere gitmiş olabilir veya farklı şehirlerde olabilirsiniz veya dişil bir yere gitmiştir. Ama eril onun arkasından gideceğini ve bu konuyla alakalı çok stres içerisine girdiğini gösteriyor. Yani Dediğim gibi dişil gittiyse eril onun arkasından gidecek. Veya eril enerji mecburi olarak bir yere gittiyse bununla alakalı bir stres yaşıyor şu anda. Yani olası gelecekte bu durum söz konusu. Peki gündemine baktığım zaman şu anda yakın geçmişinde arkadaşlar dengeye oturmak için, duyguları ve mantığını dengelemek için politikalar yaptığını görüyorum ben burada. Politika kartı ile birlikte gelmiş. Bu kişi politika, yani size maskeler göstermiş olabilir. Mutlu göstermiş olabilir. Hani ben hiçbir şey kafama takmıyorum, seni unuttum, sen artık benim hayatımda yoksun, belki seni sevmiyorum, işte belki hayatımda başka biri var veya işte sosyal medyada başka birileriyle görmüş olabilirsiniz. Ama bunu yapmasının nedeni tamamen artık içsel olarak bir takım şeyleri dengeye oturtmak için. Önce kendi dengesini bulmak, sonra size o şekilde gelmek için. Peki şu anda ne var diye baktığım zaman arkadaşlar burada bir öfke enerjisi çalışıyor. Şimdi Kılıç Şövalyesi bize ani gelişen olaylardan da bahseder ve öfke enerjilerinden de bahseder. Dişil enerji eğer eril enerjiyi bir şekilde kıskandırma yoluna gittiyse, <coughs> çok özür dilerim, kıskandırma yoluna gittiyse eril enerji bu duruma çok öfkeli aslında. Ama artık diyor ki ben diyor artık daha olgun davranmalıyım. Bunun da gayet bilincinde. Yani öfkeyle kalkıp bir anda zararla oturmaktan ziyade öfkesini içine atan ve yavaş yavaş öfkeyi sakinliğe bırakmaya çalışan bir eril enerji var. Atıyorum dişilini başka bir erkekle sosyal medya üzerinde görmüş olabilir. Veya duyumlar almış olabilir. İşte dişilin hayatında başka biri var tarzında. Burada bir öfke enerjisi çalışıyor şu anki gündem enerjisinde. Peki yakın gelecek gündeminde ne olacak diye baktığım zaman şimdi para şövalyesi eril enerji şu burçta olabilir. Başak, Boğa, Oğlak burcu olabilir de olmayabilir de. Bu burçların etkisini gösteriyor da olabilir. Somut bir şekilde gelmek istediğini, olası gelecekte ve artık bir takım baskıladığı şeylerin artık bir patlamayla, atıyorum size gelmek istiyor ama gelemiyor, kendini tutuyor. Artık tutamayacağı bir döneme geleceğini gösteriyor burada. Şimdi somut para bize somut adımlardan bahseder. Nedir bu somut adımlar diye baktığımız zaman elle tutulur, gözle görülür. İşte atıyorum platoniksinizdir, İlişkiniz yoktur veya duygularını bilmiyorsunuzdur, duygularını açacaktır. Veya nişanlısınızdır, uzun zamandır konuşmuyorsunuzdur, küslük vardır arada. Bu sefer hani bir üst boyuta taşımakla alakalı, işte evlilik boyutuna taşımakla alakalı bir atılım yapacağını burada ben görüyorum. Pekala, eril enerjinin kartları çok iyi geldi. Zaten Ağustos ayı eriller için tam bir iyileşme ayına girecektik. Uzun zamandır açılımlarda bu şekilde çıkıyordu ki kartlar da gerçekten destekliyor. Artık eril enerji baktığımız zaman bir şeylerin daha fazla farkındalığına ulaşmış bir şekilde çıkıyor.
Pekala. Şimdi bakalım dişilde durumlar ne? Ona bakalım. Eril bunları yaşarken dişilde durumlar neymiş bakalım şimdi. Eyvah. Güneş de gitti. Umarım kartlar rahat bir şekilde gözüküyordur. Bölgesel bir arıza varmış. Sabah aradık. Maalesef sabah da gitti. Ondan sonra bir geldi. Tam dedim çekime oturacağım. Gene gitti. O yüzden ışığı yakamıyorum. Kartlar gözükmüyorsa da ben zaten anlatıyorum tek tek. Buraya iki tane geldi. Pekala. Bakalım dişilde durumlar neymiş? Arkadaşlar bunların hepsi kolektif açılımlardır. Özel açılımlar için bana Instagram sweetwitchtarot adresinden ulaşıp randevu alabilirsiniz. Şöyle bir şey yapacağım ben. Hat alacağım arkadaşlar. Çünkü Instagram'da açılım yapmak çok zor oluyor. Bir dakikalık ses kayıtları olduğu için. Bugün bir hat alacağım. Hattı da zaten numarayı da açıklamalar kısmında paylaşacağım. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Enerji çekmeden kartları açtım pekala. Ay dişil de güzel geldi. Dişil çok temkinli gidiyor. Peki. Şöyle yapayım da rahat durun. Enerjisine bakalım bir de. Güç meleği. Arkadaşlar dişil enerji şu anda güçlenmeye çalışıyor veya güçlendiği bir aşamada olabilir. Şimdi güç bize egoyu da temsil eder. Ama benim burada aldığım hissiyat egodan ziyade artık hayatında bir takım şeyler, çünkü kartları biraz sonra açıkladığım zaman daha rahat anlayacaksınız. İyileştirme aşamasında, gücünü tekrardan toplama aşamasına gelmiş dişil enerji. Şimdi burada yakın geçmişteki zihninde değnek olmuş. Dişil diyor ki ben önümü göremiyorum. Ben ne bu ilişkiyle ilgili önümü görebiliyorum ne kendi hayatımla ilgili belki önümü göremiyorum. İşte sorumluluklarım olabilir, ailevi sıkıntılarım olabilir, herhangi bir üstümde yüklerim olabilir ve ben önümü göremiyorum. Fakat şunun da çok bilincinde, artık iyileşmem lazım. Artık eskisi gibi güçlü olmam lazım. Artık tekrardan bir şeyleri başlatabilmem lazım. Ama şu an çok yorgunum dediği Yakın geçmişinde zihni böyleymiş. Peki şu anda nasıl? Arkadaşlar dişil enerji, değnek ası bize ilahi sistem tarafından verilen bir fırsattan bahseder. Yeni başlangıç adına. Şimdi değnek ası bize yeni bir başlangıç, yeni bir sayfa açma isteğini de söyler. Ve şu anki zihninde kesinlikle bu var. Evet diyor, yeni bir sayfa açacağım ve bunu da diyor içimdeki rehberlik sayesinde, o ilahi sistemin bana verdiği iç sesimle, o rehberliğim sayesinde yapacağım. Belki dişil enerji meditasyonlar yapıyor olabilir, dua çok ediyor olabilir ve bu da ona çok iyi geldiği bir süreçte zihin kartında. Peki olası gelecekte, pardon yakın gelecekte demiştim buraya. Şu anki durum bu şekilde. Peki olası gelecekte dişilde ne olacak dediğimiz zaman zihninde, evet arkadaşlar dişil bir şifalanmaya doğru gidiyor. Yıldız kartı dişilin artık parlayacağı, şifalanacağı, eski mutluluğunu kavuşacağı bir dönemden bahseder. Zihnini şifalandırdığı, o bütün kafasında kurduğu soruların cevaplarını yavaş yavaş bulduğu ve bir değişim sürecinden geçtiğini. Dişil de değişiyor arkadaşlar. Biz hep diyoruz ya eriller değişiyor, erillerin frekansı değişiyor, yükseliyor. Dişil de hala aslında değişim içerisinde. Hem eril hem dişil şu anda bir değişim döneminden zaten geçiyor. Zaten kartlarda çok destekleyici bir şekilde geliyor, görüyorsunuz. Peki kalpte, yakın geçmişinde kalpte dişilin ne varmış diye baktığımız zaman. Şimdi değnek şövalyesi bize artık tutkuları ile birlikte adım atan bir erilden bahseder. Ama şimdi dişilin kalbinde bunun çıkması artık diyor ki bana gel, yani bana bir adım at, bir şey yap. Uzun zamandır görüşmüyor olabilirsiniz, küs oluyor olabilirsiniz. <clears throat> Ve hani dişil artık şunu da düşünüyor olabilir, beni unuttu. Ya ben bir taraftan içsel olarak kalbimde hissediyorum bu kişinin bana karşı duyguları var, tutkuları var. Ama hiçbir şey olmuyor. Her şey çok sıradan gidiyor. Belki de gerçekten beni hayatından çıkardı. Belki de gerçekten hayatında başka birini aldı diye dişilin burada kafasında bir sürü soru işareti olduğunu. Çünkü eril enerji gelmedikçe, adım atmadıkça bunların artık her günün aynı geçtiğini, sıradanlaştığını ve artık bir şekilde kabule geçtiğini anlatan bir dönemdeymiş kalbinde. Peki şu anda kalpte ne var diye baktığımız zaman kalp gündeminde güç kartı geldi. Zaten enerji anlamında da bir güç kartı gelmişti. Güç bize kalpten bir güçlenme isteği. Artık daha güçlü, artık daha olgun. Zaten olgunluk kartı ile birlikte gelmesi dişil enerji artık o duygusal travmaların etkisinden kurtulup daha olgun, daha akılcı, daha mantıklı düşündüğü bir seviyede şu anda. Peki yakın gelecekte kalpte ne olacak dediğimiz zaman şimdi Kılıç Prensi bize acemice alınan keskin kararlardan bahseder. Kalpte artık dişil bir karar verecek arkadaşlar. Eriliyle alakalı bir karar bu. Kalpte çıktığı için söylüyorum.
Ve bu karar iç sesinden dolayı verecek. Yani iç sesi artık ona zaten evrenden bir takım işaretler alıyor demiştik ya. İç sesi artık bu kararı vermesi gerektiğini, belki dişil de bir kararsızlık durumu içerisindeydi. Eril'in yaptığı dengesiz durumlardan ziyade. Ve artık burada iç sesini dinleyip bu kararı vereceğini gösteriyor kartlar. Pekala. Yakın gündeminde neler olmuş diye baktığım zaman. Şimdi Eril'de de aynı yerde galiba çıkmıştı bu kart, yanlış hatırlamıyorsam. Para beşlisi bize arkasını dönmüş bir dişilden bahseder. Ve burada dişil enerji artık erilin koşulları nedeniyle, erilin ona yaptığı davranışlar nedeniyle, işte ketum davranması, sevgisini göstermemesi ya da dengesiz hareketler sergilemesi nedeniyle arkasını dönmüş bir dişil var. Ve bunu dişil şunu çok farkında, yani şunu çok iyi idrakında. İlahi sistem tarafından bizim bir zamanımız var. Ben ne kadar gitsem, eril ne kadar gitse biz bir yerde, bir noktada ilahi sistem tarafından buluşacağız. Burada ruh eşi bağlantısı olabilir arkadaşlar. Tabii ki kolektif olduğu için hepiniz ruh eşisiniz diyemem ama burada yoğun bir ruh eşi bağlantısı mevcut. İkiz alev olabilir, ruh eşi olabilir, ruh ikizi olabilir. Yani senaryonuza göre alabilirsiniz bunu. Peki şu anda gündeminde ne var diye baktığım zaman dişil demiştim ya, çok temkinli davranıyor. Zamanında yaşadığı hayal kırıkları nedeniyle dişil artık duygudan ziyade mantığını kullandığı ve mantığı da ona yavaş gitmesi gerektiğini, bir anda hızlı olmaması gerektiğini söylediği bir devirde. Yavaş gidiyor ama temkinli gidiyor. Çünkü bir daha bu hayal kırıklığını yaşamak istemiyor. Ben diyor yeteri kadar yoruldum. Ben bir daha aynı şeyleri yaşamak istemiyorum. O yüzden duygularımdan ziyade artık mantığımı devreye sokuyorum. Ve artık daha temkinli, daha yavaş adımlar atıyorum dediği bir gündemde. Peki, olası gelecek gündeminde ne olacak? Şimdi Azize kartı bize sezgilerden bahseder arkadaşlar. Pasif bir sürece girebileceğinden de bahsedebilir. Sezgilerden bahseder. Azize çok masum bir kadın enerjisindedir. Dişil zaten bu enerjiyi taşıyor çoğunlukla ve bunun da eril artık farkına varmaya başlamış. Zaten o farkındalık var. Fakat burada birazcık pasif bir süreç olabilir. Belki bir şeyler çok yavaş. Zaten dişil temkinli davranıyor artık. Çok yavaş ilerleyecek olabilir. Fakat bu sizi yanıltmasın. Burada yaratıcılıkla dişilin yapacağı veya erilden gelecek bir yaratıcı bir durumla bu durumdan çıkılacağını, artık pasif süreçten çıkılacağını olası gelecek kartında söylüyor. Aldım, kabul ettim. Çok güzel geldi. Demek ki dişiller ve eriller zaten artık belli seviyelere geldiler.
Kavuşmaları yakındır diyelim. İnşallah öyle de olsun. İkisi de frekansını çok yükseltti. Dişil artık daha mantıklı. Eril birazcık daha duyguya doğru. Normalde şimdi dişil enerji duygu enerjisidir arkadaşlar. Eril enerjisi de mantıktır. Fakat dişil alma verme dengesini çok bozdu bir ara. Şundan dolayı çok duygu gösterdi. Çok fedakarlık yaptı. Almadan verdi. Bu da ilişkilerdeki dengeyi bozdu. Fakat şu anda duruma baktığımız zaman şöyle bir durum söz konusu. Artık dişil duyguları ve mantığı arasındaki o konstratı yakalamış durumda. Yani o dengeyi yakalamış durumda. Erile baktığım zaman eril de yakalamaya çalışıyor. Duyguları yoğunlaşmış, hem mantığını devrede tutup hem de duygularını yükseltmeye çalıştığı bir dönemde. Çok güzel geldi. Peki buraya bir aşk kartı alalım. Bakalım. Eril enerji, dişil enerji, bir de ilişkileri için bir aşk kartı seçelim. Bakalım eril enerjiye gelsin, dişile gelsin, bu da ilişkilerine gelsin. Arkadaşlar eril enerji duada, meditasyonda olabilir, dua ediyor olabilir. Bu durumun düzelmesiyle alakalı, kendisinin düzelmesiyle alakalı, ilahi sistem tarafından bir yardım eli bekliyor olabilir. Peki dişile bakalım. Dişilde de geçmişi geçmişte bırak kartı geldi. Arkadaşlar dişil geçmişinde çok acı çekmiş olabilir ama belli bir yüzleşmeden sonra bunu sürekli eriline sen bana şunu yaptın, sen bana bunu yaptın, sen şöyle yaptın derseniz olmaz. Tabii ki bir kere daha söylemiştim yanlış hatırlamıyorsam. Tabii ki yüzleşeceksiniz. Tabii ki konuşmanız gereken şeyler var ama bunun da uslubunu çok iyi ayarlamanız gerekiyor. Özellikle dişilere söylüyorum. Ve sürekli sürekli sen şöyle davrandın, sen bunu yaptın, şunu şöyle yaptın dememeniz gerekiyor. Artık geçmişe bir sünger çekip yeni bir sayfa açmanız gerekiyor yüzleşmeden sonra. Ve ilişkiyle ruh eşini çağırabilirsin. Arkadaşlar şimdi burada zaten bir ruh eşi bağlantısı olduğunu ben kartlarda söylemiştim ve kolektifin çoğunda bu enerji var. Yani ruh eşi bağlantısı var burada. Pekala, aldım, kabul ettim. Bir de melek kartlarına bakalım. Melekler bize ne diyecek? Bir tane eril enerjiye, bir tane dişil enerji. Dişile yine iki tane geldi. Dün de böyle olmuştu. Bir de ilişkilerini çekmek istiyorum. Dün de böyle olmuştu. Pekala. Erile diyor ki sessiz ol. Bazen susmak en iyi cevaptır. Zihnini susturduğunda meleklerin sevgisini duyabilirsin. Şimdi sessiz ol derken dişile karşı sessiz ol değil arkadaşlar. Zihnindeki korkuları, kuruntuları susturması gerektiği bir dönemde ki meleklerin zaten bu konuda yardım edeceğini söylüyor. Peki dişile ne geldi?
Ya çok güzel. Yolun açık. Merak etme, yolunda uçarak gidiyorsun. Sanki bir küleyanın kanatlarında uçar gibi. Yolun açık. Ve dileğin oldu. Yüreğindeki gerçekleşti, bunu bil. Evet, ilahi sistem tarafından dişilerin bir dileği varsa ilahi sistem tarafından bu gerçekleşti ve yakın zamanda da bunun meyvelerini zaten alacaksınız. Ya ilişkiler için aşk çıktı. Senin ihtiyacın olan gerçek aşk ve o sana geliyor. Gerçek aşka, sevgiye güven. Burada kolektifte erilin ve dişilin arasında gerçekten bir aşk durumu, aşk bağı söz konusu arkadaşlar. Zaten bu aşk olmasaydı eril enerji bu kadar yükselemezdi. İşte toparlama sürecine gelemezdi. Çünkü ben şunu da biliyorum. Çok önceden, yaklaşık bir sene öncesinden falan ben diğer kanalları da takip ediyordum arkadaşlar. Gerçekten çok güzel açılım yapan kanallar var. Eriller sürekli böyle bir ki üçüncü kişiler çok vardı erillerin hayatında o dönemde. Artık öyle bir noktaya geldiler ki aşkla birlikte değişim aşamasına geldikleri ve bu aşkın onlarda değişim dürtüsünü uyandırdığı bir noktaya geldiler. Gerçekten çok güzeldi. Aldım, kabul ettim. Öyle de oldu diyelim. Bütünün hayrına olsun. Dediğim gibi platoniklere açılımı bu hafta içinde ben yapacağım. Bugün dişil ve erile bakmak istedim. Çünkü yaklaşık 2 haftadır dişil eril açılımı yapmıyormuşum. Onu fark ettim. Dediğim gibi özel açılımlar için Sweet Witch Tarot adresinden ulaşabilirsiniz. Zaten hattımı alır almaz aşağıya açıklamalar kısmına numaramı da bırakacağım. Oradan da bana ulaşıp randevu alabilirsiniz. Kanalıma beğeni yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Herkese mutlu günler diliyorum.